Herkese merhaba arkadaşlar. Para kazandıran bir uygulamayla karşınızdayım. Uygulamamızın ismi Mono arkadaşlar. Burada yürüyerek de para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bakınız, adımlarınızı dönüştürün, pa-, puana dönüştürüp burada puanlarınız burada birikiyor ve bu puanları banka hesabınıza çekim yapabileceksiniz arkadaşlar. Adımlar üstüne tıkladığında bakınız arkadaşlar nasıl çalışır. Adımlarını Mono ile takip edebilirsin. Reklam izleyerek Mono puanına dönüştürebilirsin arkadaşlar. bin Mono puan bir T L eşittir arkadaşlar. Açıklama kısmına verdiğim davet kodunu arkadaşlar geleceksiniz. Buradan hesabım kısmından geleceksiniz. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşlar beş T L gibi bir para kazanacaksınız her arkadaş daveti başına. Arkadaşlar benim davet kodum sıfır J J M altı girerseniz sevinirim arkadaşlar. Birlikte para kazanacağız arkadaşlar bu uygulamada. Peki daha fazla nasıl kazanabiliriz, kazanabiliriz arkadaşlar? Burada bildirim okuyarak da kazanabiliriz. Bildirimler kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar bildirimlerin üstüne böyle tıklıyorsunuz ve puanınızı kazanıyorsunuz. Ve bakınız ben on beş puan buradan kazandım. Haberiniz olsun. Bakınız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Davet kodunuzla her giren arkadaşınız için beş T L kazanıyorsunuz bu uygulama sayesinde. Şurada cüzdanım kısmına geldiğinizde arkadaşlar. Cüzdanım kısmına geldiğinizde bakalım nasıl bir sayfa açılacak karşımıza. O şekilde göreceğiz. Bakalım. Paranızı istediğiniz yere çekim yapabilirsiniz. Bakınız mono puanın üstünde tıklıyorsunuz. Burada bin on beş mono puanımız var. Bakınız paranızı yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada para gönder var. Para yükle var. Mesela para gönder nakite çevire tıkladığınızda T on T L'ye ulaştığınızda parayı hesabınıza çekim yapabileceksiniz. Bakınız para gönder kısmına tıkladığınızda banka hesabıma para gönder kısmına tıklıyorsunuz. Bakınız arkadaşlar on T L'ye ulaştığınızda bir tane şifre belirliyorsunuz. O şifreyi giriyorsunuz ve parayı hesabınıza atıyorsunuz. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar I B A N numaranı giriyorsun. on T L'ye ulaştığında göndere tıklıyorsunuz ve paranız hesabınıza ne oluyor? Yansıyor arkadaşlar. Puanlarınızı da burada nakite çevirebiliyorsunuz. Burası on bin puana ulaştığında haberiniz olsun. Arkadaş daveti de başına da buraya arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve arkadaşınız sizin davet kodunuzla kayıt olduğunda ne yapacak? Siz beş T L kazanmış olacaksınız. Herkese bol kazançlar. Tekrardan davet kodumu söylemek gerekirse arkadaşlar sıfır J J M altı yazarsanız sevinirim. sıfır J J M altı. Herkese bol kazançlar.